Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle Minecraft Hexxit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah, tamam oldum istediğimi de. Ee, kuleye girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası boş gelmiş. Ya heh, şöyle. Aldım mı bunu? Almışım. Gereksizleri boşalttım. Ha, çıkış buradan mı? Ya niye kastı ya? Daha iki dakika önce hiç kasmıyordu. Ya ne oldu bilgisayara ya? Nazar değdirdim. Hiç kasmıyor. Dedim, nazar değdi. Beni kafada karşılayacağı benziyorlar. Onlara Fenasi'yi göreceğim gideceğim ya, Fenasi Kerim'i. Kerim Bey. Fenasi. Ya bitmediniz mi ya? Kay kay. Kay kay kay. Yok abi ya, olmadı mı ya? Ben ya. Şunu al. Ha, bir şey. Hepsi boktan. Bir de bunu al. Ha, koy buraya koy. Ha, ha. Ha, tamam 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 tamam. Yani o rahatladım var ya. Başka bana geri var mı şu an? Yokmuş. Ya geri geri gittim, boktan şeyleri aldım ya. Yani bugün arkadaşlar anladığınız üzere bu kuleyi basacağız. Yani oldu bu bilgisayara yok. Böyle bir kas. <gasps> Şaka mı yapıyorsun abi? Yanmamazlık var mı? Hayır. Ya ateş koruması bir pantolondan var. Öldürüp F'ye bassam. Görebilir miyim? Arkamda kılıç var. Müthiş. Ne oldu be? Allah'ı gördüm böyle.
Bir dakika, can neden arttı? Yenilenme geldi bir ara. Hydrate olduğu için mi acaba? Şuna zaman bana yer verir misin? Yok, bildiğin yakıyor adamı bu. Blok da yok. Yok, bunu atmayayım, bir işe yarar. Abi game mode'dan alacağım veya geçeceğiz. Game mode bir. Kim var yaptı lan burayı? Fenasi Kerim mi yaptı bunu? Fenasi de var, Kerim de var. İkisi mi yaptı bunu yoksa? Neyse ben buradan devam edeyim. Aa! Aa! Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu arada benim sesim... Ay! Ben her yeri kırdık ya. Creative olduğumuzun. Bir dakika. Tamam geliyorum, dur. Göze bak göze ya. Bilerek şey yapmadım. Dur şuraya tıklayayım da. Hadi. Bana niye bakıyorsun ya? Çıkın bir abiye bakmıştım. Bunlar beni buradan bir lava atarsa sıçarım yani. Hayır, düşmeyeceğim. Şuradan şöyle çıkalım. Var ama. Aa! Üst kata mı çıktım ben? Çıkabilir miyim? Çıktım herhalde en üst. Gel gelebilirsen gel ya. Ben buradan çıkacağım. Önceki yolu seçmedim. Ya ne vuruyorsun bana ya? Arkada altın bir şey vardı. Bak bütün tahta gitti. Görüyor musun? Tahtalar gitti. Ya iki dakika bırakmadın adamı ya. Olmaz böyle ya. Ya gelin ya. Tek atacağım zaten. Yok lan ölmediler ama. Diamond çıktı lan bunlardan. Hemen şu chest'imizi de alalım.
Aa! Tabii ki neden yok arkadaşlar. Ben buraya gelip almıştım. Bir dakika. Ha. Aa, ben bunu öldürmedim. yüz on canlı. Çek ister misin? <gasps> Pis terbiyesiz. Terbiyesiz. Adamı zehirledi. Lan canımı da alıyorsun o şekilde. Bak fena sikerim. Lan geldim lan oraya. Lan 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 lan. Ya alın lan alın lan. Şu patronunuzu da var ya ben. Yanlış şeyle vuruyorum ya. Ya nerede ya? Öldü mü öldü. Öldü sanırım. Şuradan bir havaya çıkıp baksam da. <gasps> Üç canım kaldı. Ya bak okçu herif. Buraya bir bakmak istiyorum. Neyse arkadaşlar bu videoda uzadı diye düşünüyorum. Ha şuraya da. Aa böyle yani. Buraya da bir göz atıp gideyim diyecektim. Chest yok abi. Chest yerine spawner koymuşlar maşallah. Ya ya git ya. Üç üç atarak dinlerim lan seni ben. Hayır gelme abi. Gelme. Ne site attım müthiş. Bak fena sikerim. Aa Blaze geldi. Blaze geldi lan. Kaç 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 kaç. Yakacak beni. Aa ya. Lan nereye düşürdün beni herif. Pis herif. Kaç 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 Emir kaç. Hayvan herif ya. Hayvan herif ya.
Ya sen nesin ya? Ben gidiyorum ya. Bay bay. Bak Blaze. Bak sevmediğim kardeşim. Blaze. Oha! Patladı patladı patladı, yedi yedi. Of. Patladı patladı patladı. Ya bak fena sikerim. Çık ya. Hayır. Hayır. Creeper patlayacaktı. Ya ben kaçtım ya. Tamam. Neyse arkadaşlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Şunu yapıp bitireceğim. Ya boşver ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.